Kız kardeşimi dolabımdan giydiriyorum.
Part iki.
İki tane kombin var. Bir tanesini Elita seçecek. Diğerini de ben giyeceğim.
Bu olsun.
Ben Mango'nun bu pantolonunu giyeceğim.
Ben de Zara'dan şöyle bir pantolon giyeceğim.
Benziyor renkleri değil mi?
Evet.
Bershka'nın bu üstünü giyeceğim.
Ben de Massimo Dutti'den bu üstü giyeceğim.
İçime sokacağım. Şık böyle oldu. Güzel oldu ama pantolon.
Evet, beğendim. Üstü de güzelmiş.
Önce kemerimizi takalım.
Beklemekteyim seni şu anda.
Sen de bağcık olduğu için sana kemer vermedim.
Toz keserek. Tamam.
Geçen <laughs> Aysa'ya kızdım.
<laughs> Çok iyi.
Şey diyor. Ben en çok Elita teyzeyi seviyorum.
<laughs>
<laughs> Massimo Dutti'nin şu montunu giyeceğim.
Evet, ben de Zara'dan şöyle bir ceket giyeceğim. Bu arada Enna'da ben bunu görmüştüm daha önce. Bayağı beğeniyordum. Biraz çok mu bol oldu?
Onun bedeni large. Ben özellikle böyle hani bol olsun istedim.
Evet. <laughs> Sende ama daha iyi duruyor. Ben de extra large gibi durdu. Niye öyle durdu?
Extra large.
<laughs>
Evet, sana biraz fazla bol gibi olmuş sanki. Dur şuradan kıvırayım bakayım.
Hmm. Kıvır bakalım.
Şöyle iki tane gözlük var. Hangisini takmak istersin?
Bu olsun.
Tamam.
Oo, tarz mıyız? Ama ne eksik?
Çanta.
Evet. Bu.
Bence de bu sefer sana o daha çok yakışacak.
Aynen.
Ayakkabılarımızı giymedik. Tergan'ın bu ayakkabılarını giyeceğim.
New Balance'tan doksan altmış modelini. O zaman bye bye.
Bye bye.